Bitcoin piyasasında yeni zirveler görecek miyiz? Altcoin yatırımcısı merakla beklemekte. İşte Bitcoin'de yeni A T H'lar yaptı ama altcoin'lerde istediğimiz gibi bir yükseliş yok. Altcoin piyasasında istediğimiz bir yükseliş görebilmemiz için Bitcoin'de daha iyi zirveleri görmemiz gerek. Altcoin dominansına baktığımızda tamamen alıcıların tetiklediği seviyelerdeyiz. Yatırımcı Bitcoin'de daha iyi zirveler bekler. Ondan sonra altcoin tercih eder. Şu duruma baktığımızda evet, altlarda da para girişleri var ama para en çok Bitcoin'i tercih etmektedir. Bana göre Bitcoin'de yatırımcı altcoin'lere Bitcoin'in yüz kırk bin seviyelerinden akın edecek diye düşünüyorum. Yine bana göre altcoin seçiminde icraatı olabilecek altcoin'ler tercih edilebilecektir. Neden? Çünkü paso altcoin basılıyor piyasaya. on sekiz buçuk milyondan adet miktarından on dokuz milyona ve ilerleyen günlerde yirmi, yirmi bir, yirmi beş milyonlara ulaşacağız. Bunun için kat trilyon kat trilyon para lazım ve bunların hepsinin iş yapabilmesi için. Bana göre yatırımcı en çok neyi tercih ediyorsa ben onu tercih ediyorum. Bitcoin'de şu anda temelinden, tekniğinden baktığımızda oldukça güçlü bir piyasada olduğumuzu görebiliyoruz. Halen Bitcoin'de yeni zirveler bekliyoruz. Bu döngü halen devam ediyor. Bitcoin'de teknik açıdan baktığımızda bir gerileme görürsek yüz on beşler yüz on üç bin seviyeleri. Yine yükseliş beklentilerimizde her zamanki gibi kademe kademe yüz yirmiler ve yüz yirmi beş bin seviyeleri. Bana göre Bitcoin piyasasında önümüzdeki günlerde yükselişlerin devam etmesiyle beni memnun edebilecek bir rakam varsa o da yüz kırk bin seviyeleridir. iki bin yirmi ikiden beri Bitcoin'de çanta taşıyorum ve beni memnun edebilecek bir rakam seviye budur. Umarım Bitcoin piyasasında umduğumuz gider ve altcoin piyasasında güzel bir canlanma görürüz. Profilimizdeki bağlantı üzerinde Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayalım dostlarım.